Ehliyetini alayım da. Oradaydı, geçtin herhalde. Gördüğüm gibi.
Tamam, bana bir şey olmadı, tamam. Murat. Bana bir şey olmadı. Bir de şey, tamam araba. Murat. La araba kaskolu zaten. Tamam, kimseye şeye söylemene gerek yok. Ya bir şey yok. Tamam, biraz sonra geleceğim. Geri Ünye'ye geleceğim. Tamam. Ya bir şeyim yok dedim. Bir şeyim yok. Tamam. Tamam.
Geçmiş olsun abi.
Kırmızı ışıkta ben durdum. Yaya geçiyordu. Kırmızı ışıkta ben durdum. Arkadaş da geldi. O da durdu. Onun yükleri benim üstüme kaydı. Ben de arabadan yan bir şekilde çekebildim kendimi. Allah'tan yük hepten tam benim olduğum kafamın kaçırdım. O kafamın olduğu yere gelmedi. Kurtardım.
Biz bagaj kapağı taşıyoruz İkizdere'ye. Öndeki araç, binek araç ışıklardan tırın önüne çıkınca tır da frene basmak zorunda kaldığı için 30 tonluk yük arabanın üzerine zincirleri kopartarak çıkıyor ve kayarak taksinin üzerine düşüyor. Burada çok şükür bir can kaybımız olmadı.